Video soruyu görelim.
Hayırlı akşamlar hocam, hayırlı akşamlar Muhsin amca.
Hayırlı akşamlar.
Bu programı severek izliyorum. Bu programda emeği geçen herkese Allah uzun ömürler versin. Ben Amasya Merzifon'dan Muhammed Emin Bodur, size bir sorum olacaktı. Ben Kur'an okuyorum ve Kur'an'da hani yani Kur'an'ın bittiğinde kafirlerle ilgili sureler oluyor bazen veya yani ayetler ya da hani Allah'ın Kahhar ismi geçtiği ayetler oluyor. Hani bazen Kur'an okuduğumuzda hastalara hani üflüyoruz ya veya hani su bardağı oluyor üflüyoruz. Ona bunun bize bir zararı olur mu? Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar.
Sevgili oğlumuzu tebrik ediyorum. Ama şifa niyetiyle suya üflememizin hiç gereği yoktur. Biz Rabbimizin ayetleridir. O sözler Rabbimizin sözleridir. Yani onlar her ne kadar münkirlerin akıbetini ve acı sonlarını belirtse bile Allah'ın sözleridir. Onların okunmasında ayrı mükafat vardır, fayda vardır, şifa vardır biiznillah efendim.
Peki hocam, şifa niyetine bardağa, suya okunmaz mı ayetler?
Ona gerek yok efendim.
Gerek yok.
Ya biz okuduğumuzda bu ayetler vesilesiyle şifa lütfeyle ya Rabbi deriz.
Evet.
O kadar. Yoksa bunu suya üfleyeyim de sonra içeyim, buna gerek yok ya.
Hocam suya işte ne yapılıyor? Bazı zikirler okunuyor, üfleniyor.
Evet.
Ayetler okunuyor, tesbihatlar okunuyor, üfleniyor. O bekliyor mesela o su orada. Hatta o suyu çoğaltıyorlar ve dağıtıyorlar.
Böyle bir şey yok ya. Yani sünnette böyle bir şey yok. Yani sevgili Peygamberimizin yaşayışında, tavsiyelerinde böyle bir şey görmüyoruz ya.
Yok. Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Peki, video sorumuz varmış. İzleyelim, görelim.
Evet efendim.
Merhaba hocam. İlk önce hayırlı Ramazanlar. Benim adım Eylül Elmas. 10 yaşındayım. Size çok merak ettiğim bir soru sormak istiyordum. Size ulaşamadım. Ama şimdi bu sorumu soracağım. Allah'ın neden 99 ismi vardır da tek ismi yoktur? Tekrar hayırlı Ramazanlar. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler.
Sevgili kızımız, Allah'ın 99 ismi değil, daha başka isimleri var. Ama bu 99 ismi bir hadis-i şerifte böyle zikredilmiştir. Yoksa o 99 ismin dışında mesela Eş-Şafi ismi o 99 ismin içinde yoktur.
Yok, yer almıyor.
O halde yani illa böyle niye böyledir demeye gerek yok. Başka da isimleri vardır Rabbimizin.
Hu mesela hocam, değil mi?
Tabii o doğru.
Yahu.
Evet.
Evet, o da o şekilde. Şafi ismi keza aynı şekilde.
Ama Rabbimizin güzel kızımıza bunu tavsiye ederiz ki bu isimleri öğrenmek, hatta ezberlemek, anlamlarını öğrenmek, Gönlümüzün, ruhumuzun aydınlanmasına sebep olur.
Pek çok ismi var.
Hayatımızın rengi değişir. Hep Allah ile beraber olmak. Ve huve ma'akum eynemâ kuntum, nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Ben o çok sevdiğim Allah'ı, lütuflarını, ihsanlarının karşısında şükran görevini yapmak üzere bulunduğum Rabbimin adlarını bilmeliyim, isimlerini, ne anlama geliyor. Zaten o hadis-i şerifte de öyle. Yani bu isimleri ezberleyen kişi dehalel cennet, cennete hak eder diye buyruluyor.
Cennette.
Yavrumuzu tebrik ederiz. Yani o yavrumuzun şahsında diğer seyircilerimiz de Rabbimizin güzel isimlerini öğrenmeliyiz, okumalıyız. Muhsin Bey, bir zaman Hakkari'ye devletimiz beni göndermişti. Yanımda da rahmet-i Rahman'a kavuştu.
Mevla rahmet eylesin.
Ankara müftüsü, Malatya müftüleri vardı. Malatya müftüsüyle merhum Nurettin hocamız beraber kalırdım. Gece kalkar Esma-i Hüsna'yı okurdu. Ben de çok etkilenirdim. Bak, rahmete vesile olsun diye söyledim yani.
Mevla rahmet eylesin hocam.
Değerli bir müftümüzdü.
Teheccüde Cenab-ı Hakk'ın isimlerini zikrederdi.
Teheccüd namazından sonra Esma-i Hüsna okurdu. Çok etkilenirdim.
Maşallah.
Pek hoşuma gitmişti bu yolculuk, bu arkadaşlık ya.
Mevla rahmet eylesin hocam.
Evet, evet.
Yine bir video sorumuz var. Görelim o vakte kadar.
İnegöl'den hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Ellerinizden öpüyorum hocam. Benim bir sorum olacaktı. Psikiyatrik olarak tedavi görüyorum. Aynı zamanda psikolojik terapi eğitim alıyorum. Biyoenerji, çakra vesaire denilen şey var mıdır? Bununla alakalı ismi özel, ebced hesabı, işte doğal taşlar, bu tür durumlara iyi gelen doğal taşlar var deniliyor. Hani bunu kullanırsan işte iyileşirsin deniliyor. Bunun dinde yeri var mıdır? Böyle bir şey var mıdır? Bunu öğrenmek istiyorum. Yani kullanılabilir mi? Kullanabilir miyim? Teşekkürler. Hayırlı Ramazanlar, sevgiler.
Evet.
Sevgili kızımız, Fatiha-i Şerif'in bak bir adı Fatiha, bir adı da Suretü Şifa'dır. Şifa suresidir. Biz Fatiha-i Şerif'i okuyalım, o vesileyle şifa dileyelim, en güzeli budur.
Hocam bu taşlar, doğal taşlar şifa vermez diyorsunuz.
Taştan, kayadan şifa beklemeyin. Şifayı Allah'tan bekleyelim. Ona vesile olarak da onun sözlerini, ayetlerini vesile edelim yani.
Hocam peki bu taşlardan, doğal taşlardan şifa beklemek insanı çok büyük günaha sürükler mi? Şirke götürür mü?
Yani şifayı Allah'tan bekleyeceğiz. Öyle ya.
Şu nazar boncuğu aklıma geldi de ondan hocam. Şimdi bu taşlarda o hükümde olur mu?
Doğru efendim, doğru. Yani sevgili Peygamberimiz o nazar boncuğunu Şirktir diyor. Şirktir. Yani ondan bir fayda beklemek, beni nazardan korusun. Nazar diye bir şey var mı? Var. Yani Peygamberimiz Efendimiz bakın torunlarına "Euzu bi kelimatillahi tamme min kulli şeytanin ve hamme ve min kulli aynin lamme." Ya Rabbi, her türlü muzır haşerenin şerrinden, kem gözlerin şerrinden bu torunlarımı senin himayene havale ederim ya Rabbi diyerek dua ettiğini görüyoruz.
Evet.
Yoksa şu taş vesilesiyle veya bir boncuk, nazar boncuğu vesilesiyle dememiş yani.
Aksesuar olarak, takı olarak takmamızda herhalde bir sakınca yok.
Evet. Aksesuar olarak kullanabiliriz, öyle bilmeliyiz.
Evet.
Yoksa nazardan koruyacak diye düşünmemiz doğru değil.
Peki. Peki. Yine bir video sorumuz var. İzleyelim, görelim.
Hocam merhaba, size bir sorum olacak. Onca hocalara sorduk, ölen insanların arkasında hayır yapılmaz diye. Benim babam vefat etti. Arkasında hayır yapıyorum, olmaz diyorlar. Bunun cevabını bekliyorum.
Evet.
Efendim, bakın sevgili Peygamberimize hem de bir hanımefendi soruyor. Ya Resulallah diyor, annem konuşamadan vefat etti. Ben biliyorum ki konuşsaydı şöyle bir hayırda bulunacaktı. Annem adına hayır yapsam, annem bundan faydalanır mı? Peygamberimizin cevabı evet, faydalanır oluyor. O yüzden yani anamız için, babamız için, işte ananın babanın amel defterinin de kapanmamasına sebep oluyor. Öyle bir evlat bırakmış ki bir hayır yapıyor. Ya Rabbi, bu hayırdan hasıl olan sevabı babama armağan ediyorum, anama hediye ediyorum diyor. Elbette onlar bundan faydalanıyor. O böyle olacağını da sevgili Peygamberimiz söylüyor.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.